Merhaba, büyüklerimiz der ya hani eskiden icat çıkarma, otur oturduğun yerde lafı çok vardı yani. Şimdi artık neyse ki çok söylenmiyor. İcat çıkarma, otur oturduğun yerde. Şimdi bunun tam tersini yapmamız gerekiyor bizim arkadaşlar. Her gün bizim icat çıkarmamız gerekiyor. Nasıl icat çıkartabilirim? Her gün bunu kendine sor. İcat çıkarmak için ne yapabilirim? Defterime her gün yeni fikirler, elli tane yeni fikir üretebilir miyim? Her gün elli tane yeni fikir. Her konuda olabilir bu. Hayat kaliteni arttırmak için olabilir, yaratıcı, yaratıcı düşünceni açığa çıkarmak için olabilir, yeni videolar çekmek olabilir, yeni yazılar yazmak olabilir, yeni eserler bırakmak olabilir, sanatla uğraşmak olabilir, aklınıza ne geliyorsa yeni ürünler tasarlamak olabilir, ortaya çıkarmak olabilir, girişimcilik, para kazanma fikirleri olabilir. Her gün böyle beyninize problem verin arkadaşlar ve elli tane fikir üretin ve bunları defterinize yazın ve bunu bir alışkanlığınızın parçası haline getirin. Her gün icat çıkarın. Yeni yeni fikirler, yeni yeni icatlar ve bu sizin bir fıtratınız gibi olsun. Sürekli yeni fikirler e, üretme makinası gibi beyninizi çalıştırın. Beyin problem sever. Beyninize ne kadar çok problem verirseniz o kadar ilerlersiniz arkadaşlar. Her gün elli tane yeni fikir üretin bu şekilde. Her konuda.